Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla vs atacağım. O zaman videoya başlayalım. Erdem, bir şey demek ister misin?
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak duydunuz, abone olun. Neyse hadi VS'ye geçelim kanki.
Bu arada kanalıma arkadaşım açıklamaya ekleyecek. Ona da abone olursanız sevinirim.
Evet, açıklamaya ekleyeceğim.
Bana da atsın, ben de paylaşıp seni etiketlerim. Tamam mı?
Tamam. 1, 2, 3 başla. Şu anda biraz temkinliyiz. Şöyle. Oy. Bu arada PC'de o yüzden daha avantajlı. Ben mobildeyim.
Yok. Ne oluyor oğlum?
Oğlum. <laughs> Oha oha.
Lan hayır, yakalayamadım o anda ya.
Aha tuttum. Ya internet.
Benim de internet bok gibi vallahi sormasın.
Hoppa.
Bot ya.
<laughs> Aa! Blokladı ya.
Yakaladım.
Oha oha oha. Hayır. Video yerinden tuttum.
Aa.
1-0 kanka. 3'te biter olur mu?
Tamam hadi işte biz.
Birinci roundu Arslan kazandı. İkinci roundu acaba kim kazanacak? Kanka daha başlamadım. Dur yavaş ol. Şeye geç.
Başlatmadın mı?
Oraya geç. Oğlum bak.
Tamam oğlum, başlamış olsun işte.
Tam başladı.
Bak counter. Counter da yemiyor ne? Helal.
Yemem. <laughs> Çaktırma, internet kötü olduğu için yemedim. Oh, yes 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 yes, canım çok az.
Bak ya.
Hayır hayır ya. 1-1 1-1 1-1 1-1. İyi oynadın tek. Oo, emote'yi de bastı kral.
Oğlum emote de sanki çok değerli ama koyayım.
<laughs> Alkış.
Hadi.
Benim emote ama değerli bu arada.
Başladı. Evet, benimki değerli.
Ama şarkı çok güzel oğlum ya. Aa, nasıl kurtulamadım? Dash attım. Nasıl kurtulamadım ya? Hop hayırdır?
Ya counter da yemiyor ama.
Aha komboyu tutturdum.
Oğlum.
Aa, nasıl? Ananı. Ya delireceğim. O hayır. Bu sefer yedim, bu sefer yedim. Hızlıydın. Oh. Hoppa.
Ya. Bir yandan da oyalayayım ki canım az dolsun.
Tuttum. Evet. 2-1. Ya kanki sen de bir git ya. Heh, tamam gitmiş. Neyse 2-1. Şöyle bir emotemizi basalım. Anan. Ya. Yarı canım.
Ya. Öyle bir ya dedin ki.
<laughs>
Ulti var yalnız ha. Ama dolmadı da. Benim ulti doldu da hatırını açmayacağım.
4 bastı.
Oğlum ya bak tersine vurma aim'in yok kanka senin ama.
<laughs>
Hiç vurduğundan dolayı o hamleyi yapacağını biliyorum ama yanlış hamleyi yapıyorum.
O cem çok az.
Az kalsın ya.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor?
Bak. Kaç kaç kaç.
Şarkı, şarkı.
Canlı olsun da bari.
Hayır gel lan buraya. <laughs> Benim de doluyor ki can.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Hayır ya, bir basamadım orada. 3-1 ve ben kazandım. İyi oynadın kanka. Kanka iyi oynadın, ne düşünüyorsun bu sonuçta?
Yanıma gel söyleyeceğim ne düşünüyorum.
Ya hayır. Hayır, ulti basacak.
Ne?
Ulti basacaksın biliyorum. Tamam gel.
Gel.
<laughs> Ne yapıyor? <laughs> Ha, ben yer miyim? Ben yer miyim? Ben yer miyim? Onunu. Ben yer miyim kardeşim?
Lan.
<laughs> Her tuşlara basıyor amına koyayım.
Ulti, ulti. Ulti vs ulti.
<laughs> Her tuşa basıyorsun ama amına koyayım. Ses geliyor.
<laughs>
Lan.
Onunu avradı.
Evet. Evet. Evet.
Hayır git. Git. Evet. Tamam. Erdem şimdi yanıma gel. Heh.
Geldim ya.
Hoş geldin. Bu video hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi ben bilmem.
Nasıl bileyim? Ya bak PC'de çok hızlı. Arkadaşlar bu arada bunlar bizim gerçek hesap değildir. Yani bakan olduğumuza bakmayın. Normalde bizim 2000 kilimiz falan var yani. O yüzden yani aşağılamayın lütfen.
Toplam ikisi de ban yedi. Hile açtık çünkü.
<laughs> Harbi amına koyayım. Niye açtık ki 2000 kilde?
Gördün mü benimki?
Evet.
Arkadaşı ben hızlı açıyorum bunu. Kanka bak izle bak ne kadar hızlı açacağım.
Bayağı hızlı. Sonic gibisin. Bak şimdi.
Bak şimdi.
<laughs> O ne amına koyayım.
Gördün mü?
Çok hızlı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.